Gülben, üzülme kardeşim, sıkma sakın canını. Biraz abarttı ama o da anlayacaktır.
Hata ettik abla. Hiç iyi yapmadık, hiç. Keşke sizi dinlemeseydim.
Gülben sana söz veriyorum, telafi edeceğim, söz.
Nasıl? Nasıl abla? Her geçen gün daha da düşüyorum gözünden. Ağzı açık kalıyor. Dehşete düşüyor yaptıklarımdan. Belli işte. Belli. Fazla zorluyoruz. Normal bir kızmışım gibi kandırmaya çalışıyoruz onu ama değil. Buyum ben. Bu kadarım. Ablasının eteğine yapışmış korkak bir kız çocuğuyum ben. Evlilik benim neyime zaten. Buraya da çöp koyalım abla. Yuva muva olmaz burada.
Han tamam abi. Bak ben söyleyeceğimi söyledim zaten. Daha fazla konuşmayalım yani. Tadımız kaçmasın.
Esat, bak seni bir değil, iki değil, dört kez uyarmaya çalıştım. Her defasında sanki yürek yemiş gibi Han ben her şeye razıyım dedin. Gülben bizden uzakta yaşamaya hazır değil şu an. Senin bu durumda ona anlayış göstermen gerekiyor.
Gülben mi hazır değil yoksa siz mi? Orada kafam karışıyor da benim.
Ya sen kafayı mı yedin? Ben istemez miyim gitsin kendi hayatını kursun, düzelsin, yapamadığı şeyleri başarsın. Nerede istiyorsa orada mutlu olsun. Ama bunun yolu buradan geçiyor. Ne olur sanki birkaç ay daha dişini sıksan.
Belki de tam tersidir. Düzelmesi için buradan mümkün olduğunca uzaklaşması gerekiyordur.
Ne demek o?
Belki sorunun kaynağı burasıdır diyorum. Çözümü de yuvadan uçmaktır. Belki senin deneyip de başaramadığın şeyi onun başarmasından korkuyorsundur.
İleri gidiyorsun.
Han, abi yani... Ya benim canını yakmak değil niyetim. Ama yani birinin gerçekten size kral çıplak demesi gerekiyor. Herkes size uysun istiyorsunuz. Sevilip sevilmediğinizi buradan ölçüyorsunuz. Sizi sevenlerin sınavı asla bitmiyor ya.
Kimmiş onlar? Söyle bakayım bana.
Kim olduklarını gayet iyi biliyorsun. Ama şunu net söyleyeyim Han. Ben o teste girmem abi. Gülben'i çok seviyorum. Ama Derenoğulları'nın kurallarıyla oynamayı kabul etmiyorum.
Ben de tam siparişleri almaya çıkacaktım, sizi bölmeyeyim dedim. Bayram bizim ustayı ara, üst katın mutfağını yenilesin. Çok eski o. Kiraya mı verilecek? Hayır, Gülben'le Esat oturacak. Oyalanma, hallet.